Rasyonel sayılarda dört işlem ile ilgili güzel bir çalışma. Sorumuzu çözmeye başlayalım. bir bölü sorunun sol tarafını aynı yazalım. A artı bir bölü B artı bir bölü C yazdım. on beş bölü elli iki sayımızı ters çevirelim. bir bölü elli iki bölü on beş olur. A artı bir bölü B artı bir bölü C'nin değeri artık elli iki bölü on beştir. A artı bir bölü B artı bir bölü C yazalım. Buradan elli iki bölü on beş ifadesini bölelim. elli iki on beşe bölelim. üç defa var. kırk beş yapar. Kalanımız yedi olur. üç artı yedi bölü on beş yazabilirim. Buradan A'nın değeri üçtür. Hemen yerine yazalım. üçün karesi eksi. Geri kalan kısmı yazalım. bir bölü B artı bir bölü C kaldı. bir bölü B artı bir bölü C ifademizi. yedi bölü on beş ifadesine yine ters çevirelim. bir bölü on beş bölü yedi olur. Dolayısıyla B artı bir bölü C'nin değeri bir bölü C yazdım. on beşi yediye bölerek hemen bulabiliriz. on beş bölü yedi iki defa var. on dört kalanımız bir olur. Buradan da iki artı bir bölü yedi yazabilirim. B'nin değeri iki. ikinin karesi. C'nin değeri de yedi. Evet, şimdi sorumuzu çözelim. üçün karesi dokuz olur. ikinin karesi dört olur. Bölü yedi. dokuz eksi dört bölü yedi. Burada işlem önceliğine çok dikkat etmek lazım. dokuzdan dördü çıkarıp yediye bölseniz kesinlikle yanlış olur. Önce dokuzu yazdık, sonra dördü yediye bölüyoruz. yedi ile dokuzu çarptık, altmış üç eksi dört bölü yedi. Sorumuz için doğru olan cevap elli dokuz bölü yedidir.